Bakalım inşallah denk getirebilirsek.
Herkes kendi işini yapmıyor ki. Sevdiği işi yapıyor çoğu.
Oğlum bu iş muhabbetleri de hep şey oluyor ya. Bak öncekinde konuştuk, bir kere daha konuşmamız gerekiyor. Hep bir kere daha konuşmak gerekiyor.
Ha ikinci kere. Bende de aynı. Çağırırsa gideceğim, bir kere daha görüşeceğim.
İnsan bir şey de oluyor. İnşallah inşallah'la bekliyoruz bakalım.
Oğlum burada adam var mı ki ya?
Var var, içeri bayağı indi. Çağrı abi hızlı alıştı ha.
Öyle lan, iyi oynuyor. Beni şaşırtıyor Çağrı ya. Oğlum bizim ilk zamanlarımızı hatırlamıyorum da bok gibi oynuyorduk. Çağrı vuruyor lan birebir de.
Bir de Çağrı abi direkt bu oyuna geçti. Light'ta da çok oynadı.
Vallahi helal olsun ha. Çok iyi lan. Ya söylemiyorum da çok beğeniyorum Çağrı'nın oynayışını. Ya iyi şu an. Çok iyi hem de. İster vursun ister vuramaz.
İçeride G36 var, ister mi?
Olur.
Ya M24'ü şimdi yanıma almalı mıyım? Bence burada pompalı iş yapar.
Alma ya, ne gerek.
Test driver'ını kurmam şart. Basak.
Dur la bomba at. Basacağım, dursana. Burada burada köşede.
Hele.
Kuş ya göstermiyor. Köşeye pusmuş oraya. Bir türlü açı bulamaz.
Nereden çıktın oğlum?
Arkadaş kimi vurdu lan onu?
Evin duvarını bitirdim. Bir kişi daha var orada. Bu uzaktan sıkan nerede? Aa şeyden sıkıyor şuradan.
Benim scope göstermiyor bile amına.
Vallahi bende de dört. Neyse aşağı halletmemiz lazım.
Aşağıda daha bir kişi var.
2'ye 2'lerde bir kişi kaldı orada. Gel aşağı inek de bunlar görmez.
Evin içinde bir yerdedir.
Sol evdeydi değil mi sanki?
Yaklaşak. İçinde. Sağdaki eve mi geçsek? Burada penceresi yok çünkü.
Üstünde lan şurada.
Bomban var mı? Fatih abi bu evin penceresi yok, gel. Bir bekle. Bana gelsene. Vurduğum yere bak hele 200 ay.
Üst katta. Görebilir.
Aynen. Sabit durma.
Aşağıda
Sprey mi basak mı?
duymuş olabilir ha.
Üstte hala. Bekle sabit duracak.
Solda.
Vur lan. Hele.
Gördüm.
Sık.
Amına koyayım, mermi bir türlü gitmiyor ki.
Niye düşmüyor lan? Helal.
Epey uzak ha. Çok uzak.
Aynen.
O ne lan?
Kim tarıyor lan? Yani headshot yedi. İkisinde de 3 seviye yelek var. Bizim gibiler onlar. Soldan oynayak gel açılar.
Karşıda adam var. O tuttu lan bu. Dur lan. Kaya çarptı. Şurada. Sağda. Diğeri yukarı camdan da bakıyor.
Yok sağda ol.
Ah. Arkaya çıktılar. Fatih abi biz de bir yerden gidelim. Nereden gidelim?
Safe, safe geliyor.
Sağ alttan gidilir mi?
Sollu gidelim.
Sol tepe dolu.
Sollu olmaz. Sağlı gideceğiz mecbur. Alan dışının sağdan gidelim.
Geliyor. 30 saniye var. Araba var mı acaba? Tren geliyor.
Diğer eleman da burada bizim vuramadığımız.
En alttan mı gitsek?
Önümde gördüm bak şurada. Taşta.
Bizi mi bekliyor? Helal. Gel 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 sağ alttan. Taş doluysa riske girme.
Arkadaş sağda. Sana bakıyor şurada.
Merdiveninde oran. Altta
Kankası taşlarda.
yedi bende.
Lan ah lan mermim bitti. Bize onu bıraktığı yere geçecek bence.
Bence ne yapalım biliyor musun? Gel. Aşağıdan şuraya gideriz Fatih abi. Oradan da şu. Bilemedim.
Karşı tepede adam var ama. Karşıya sıkıyordu.
O tepeyi vurmak zorunda mıyız? Oraya mı geçsek? Orada savunmasız gibi rahat olur. Fatih abi beni kaldırsana serisinde. Gel gel onlar diğeriyle uğraşır.
20 saniye var. Safe'deyiz ama.
Aynen. 8 kişi. İkisi bunlar, biri o.
2, 4, 5.
Bırakak bu ikisi birbirini yesin.
3 kişi daha var.
Onlar da solda.
Şuradaydı bizim.
Sağa geçti bak gördün mü? Helal. Bitir bitir bitir. Bitti mi?
Yok.
Bitmek üzere. Diğeri de geçecek Fatih abi ona da. Öldü.
Öldü o tamam. Bir kaldı. Sol tepemiz lan. Taşta. Helal.
Düşürdüm.
Tepede arkadaşına indi. Şurada. Yedi bir tane.
Şu ağaçta şu an. Öldürdüm. Oha. Fatih abi sola geç.
1-1 kaldı ha. O da. Birini öldürdük zaten.
Benim açımdan izlemen lazım daha yeni. Tek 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 tek. Karşıda gördüm.
Nerede lan?
Ya ortada kaldım şurada diye. Helal. Fatih abi bu kaldı sadece. Taşta.
Taş nere lan?
Aşağı indi. Dikkat et, sana basıyor herhalde. Sana.
Orada bak.
Aa orada orada.